Selamlar millet. Bugün size yeni başlayanlar için nasıl göğüs antrenmanı yapılır evde birkaç hareket göstereceğim. Evde ilk olarak göğüs antrenmanlarında daha çok önem vermeniz gereken şey ısınma hareketleri. Çünkü omuz şınav çekerken, aletsiz göğüs antrenmanları yaparken çok fazla zorlanır. O yüzden ilk olarak üstteki videoda omuz hareketlerini, omzunuzu nasıl ısıtırsınız, bir göğüs antrenmanından önce nasıl antrenmana uygun hale gelirsiniz ona bakın. Orada ısının, ondan sonra da benim antrenmanıma başlayalım. Şimdi ilk olarak ilk hareketimize geleceğiz. Bir kere şınav çekerken yapmanız gereken şey ellerinizin doğru konumda olması. İkincisi, kendinizi normal orijinal şınav, yani normal ayaklarınızın üzerinde, üzerinde yaptığımız bu nizami şınavı yapmak için zorlamayın. Çünkü ilk etapta kaslarınız güçsüz olduğu için buna hazır olmayacaktır. Diz, kalça ve omuz aynı hizada. Eller omuz genişliğinde açık. Çok fazla açık değil. Bu kadar açarsanız omzunuza çok fazla yük biner. Eller omuz genişliğinde açık. Ayaklar kapalı, point. İsterseniz yere de koyabilirsiniz, hiç problem değil. Omuzlar rahat. Nefes alırken dirsekler geriye doğru gidiyor ve nefes verirken itiyorsunuz. Doğru şınav şekli budur. Buna pilates şınavı da denir, woman push-up da denir. Ama sizin ilk etapta göğüs egzersizleri için başlama hareketiniz bu olmalı. İlk etapta bunu yapacaksınız. Nefes aldım, iniyorum ve nefes verirken itiyorum. Nefes aldım, iniyorum ve nefes verirken itiyorum. Nefes aldım, iniyorum ve nefes verirken itiyorum. Bu hareket sizin için yeterli olacaktır. Bunu on beş on çarpı dört ya da üç set şeklinde yapabilirsiniz ve setler arasında minimum bir dakika dinlenin. Daha yeni başladığınız için adaptasyon olacaktır sizin için. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. İkincisi, açık şınav dediğimiz avuç içlerinin dışarıda olduğu şınav. Burada da göğüse daha fazla yük biniyor. Biraz daha göğüsün iç kısmı izolasyon çalışıyor. O yüzden burada açıkken hafifçe inip itiyorsunuz. Nefes al, in ve it. Kollar biraz daha açık. Nefes al, in ve it. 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 Üç tane yapabilirsiniz. Bunu üç set şeklinde yapabilirsiniz. Tekrar hareketler arasında bir dakika dinlenin. İlk yaptığınız pilates push-up'tan sonra bu harekete geçmeden önce de bir buçuk iki dakika civarında beklemeniz yeterli. Okey. İki adet hareket vereceğim. Bu iki adet hareket sizin evde göğüs antrenmanı başlamanız için yeterli olacaktır.
Yavaş yavaş gideceğiz. Çok hızlı bir şekilde göğüs antrenmanları yapmayı, çok büyük setler yapmayı beklemeyin. Bir hafta boyunca bu hareketleri yapın her gün. Arkasından bir hafta sonra bunun üzerine koyarak gideceğiz. Unutmayın, vücut bir inşaat gibidir. Bunun temelini düzgün dikmeniz gerekiyor ki vücudunuzda, kaslarınızda, eklemlerinizde herhangi bir probleme sebep olmayın. Çünkü omuz problemi, el bileği problemleri sizin sonraki spor hayatınızda her yerde karşınıza çıkacak. Çünkü hep bu ağırlıklarla çalışmayacaksınız. Yavaş yavaş bir üstüne koymaya başlayacaksınız. Videoyu beğendiyseniz ve verimli bulduysanız lütfen aşağıya yorumlar yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.